Herkese selam arkadaşlar. Bu hardcore bölümümüzde geçen bölümden topladığımız killeri satmaya geldik arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlarsanız bunları seri üretimden ayırıp ben şey yapmıştım, kapatmıştım ve bütün yavruları kullanmıştık. Şu an tekrardan burada birlikte ve tekrardan seri üretimden ayırdım, yoksa oyunu kastırıyorlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar işlerini yapmaları için hazırladım ben buraya. Böyle hemen tek tek hepsini çevireceğiz yine olduğu gibi. Ben bunları hemen bir dönüştüm. Hatta şöyle bir çekeyim. Gel birincisi. Şöyle hemen bir tane daha çağıracağım. Bunu da şöyle yollayalım. Şöyle hemen bir tane daha yollayacağım. Şunu hemen yolla şöyle. Ha, böyle olmasını beklemiyordum. Şöyle hemen bir ayıralım yine. Ayıramıyoruz. Çok iyi. Ben bunları bir dakika, ben bunları bir çözeyim. Sizi şimdi o tarafa doğru ittirsem sen o tarafa doğru gider misin? Gidebilirsin. Aa, fazla kırdık. Şimdi hayatta gitmezler artık. Şöyle geri gelmeyin abi. Şöyle biri gitsin. Tamam, o orada ısıra dursun. Sen bunu burada ısırır mısın? Isırmazsın sanırsam. Güzel, bunu da ısırdı. Şöyle seni biraz ileri ittirebilir miyiz? Gel bakayım sen şöyle. Hemen seni şöyle ileri ittirsem azıcık. Azıcık, çok az. Aa, ölecekmişim. Hiç fark etmedim. Ben bunları hemen bir dönüştüreyim. Gelin, video uzatmak istemiyorum. Çünkü daha çok fazla işimiz var. Öncelikle End'e gidip bir güzel level kasacağımız Enderman farmını size göstereceğim. Ben bunları yapayım. Siz de orada şu farmın yapımını görün. Bunları toplayıp gidelim. Bunların hepsini de yaptım geldim arkadaşlar. Şöyle hemen hepsini tek tek zümrütlerimizi satarak zengin olalım. Gel bakayım sen de şöyle. Bunlar daha sonrasında bizim işimize çok yarayacak. Sen de gel bakayım. Bir tur daha mı var? Bir tur daha varsa eğer. Ve galiba yokmuş. Başka neye karşılık zümrüt alıyor? Güzel güzel tuğla falan. Bunlar iyi şeyler, iyi. 3 stack'imiz var. 4 tane şeyden 3 stack. Yani her biri tek seferde 16 tane zümrüt veriyor ve bu gayet güzel. Şöyle hepsinin XP'leri kalmış mı diye bakalım. O daha çok varmış. Ve tamam, yani bu kadardı.
Şimdi hemen asıl olayımıza geçelim ama ondan önce bir like atarsanız çok sevinirim. Hadi asıl olaya End'e geçelim. Şimdi bunun yapılışına ufak bir özet geçeyim size. İlk başta şuradan gördüğünüz üzere lava akıttım. Normal bir şekilde genel konuşacağım. Lava akıttım arkadaşlar. Lava akıttım. 0. katmana kadar indirdim. Sonra ben bunu taşlaştırdım. Ondan sonra gördüğünüz üzere şu yapraklarla tahminimce 2,5-3 stack kadar yaprak koydum ve uzaklaştım. Adadan uzaklaştıktan sonra mini bir base yarattım kendime. Şöyle gördüğünüz gibi düşerek zaten hemen düşmeye başladılar geldiğimiz gibi. Mini bir base yarattık. Ondan sonra arkadaşlar F3'e basıyorum. Gördüğünüz üzere ilk katman sandık katmanı 1'de olacak arkadaşlar. Onun üstüne bir adet yarım blok koyacağız. Burası izlediğinizden çok farklı olabilir şu anda. Biraz farklı olmasının sebebi ben bunu tasarımını yaptıktan sonra birkaç hata yaptım. Onları fixledim. Öncelikle bunların yerine halı vardı. Halılarla çıkıyordum fakat halılar sürekli kırılıyordu. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bizim Enderman'lerin spawn olacağı katmanı şu şekilde yapıyoruz. Hemen şuraya geldik. F3'e tekrardan bastım. Enderman'lerin spawn olacağı katman 45. Unutmayın biz 2'ye yok biz 1'e koymuştuk. 1'e huni koyup üstüne yarım blok koyduğunuz zaman yarım blokluk yani yarım vuruşluk canı kalıyor arkadaşlar. Ondan sonra kaça kaçlık bir alan 12'ye 11'lik istediğiniz kadar genişlikte olabilir ama ben verimini sağlasın diye 11'lik mi yaptım, 12'lik mi yaptım, 12'lik yaptım arkadaşlar. Siz de 12'lik yapabilirsiniz. 12 çarpı 12 bir alan. Ondan sonra arkadaşlar tabi pardon, 12 çarpı 24 sanırım. Bana mı baktın sen? Yok. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yukarıya Endermite'ı koyuyorsunuz. Endermite'ı koymayan bilmeyenler varsa bunun short videosu olarak atarım ben. Hiç sıkıntı değil dediğim gibi. Sonrasında zaten Enderman'lere bırakıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde hemen arkamda spawn olmaya başlayacaklar zaten gördüğünüz üzere. Ve dönüp bir tane sinematik yakın çekiş alayım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Enderman'ler hemen olarak spawnlanmaya başladılar zaten. Birkaç tane hatası vardı arkadaşlar. Bunu doğru bir şekilde yapmazsanız Enderman'ler kaçabilir veya tek yiyebilir. Artık arkama da spawnlanamıyorlar. Şu an bak gördüğünüz tek attım. Tek attım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Böyle. Ve cık. Şöyle gördüğünüz üzere otomatik tıklama var. Şöyle rastgele öldürüyorum. Bakın gördüğünüz üzere rastgele. Tamamıyla rastgele. Bu arada sesi biraz kısacağım. Pardon, çok özür dilerim şimdiden kulaklarınız ağrıdığı için. Kulaklık takanlara büyük bir özür borcum var şu anda. Tamam. Gördüğünüz üzere 79 level'dan 80 level olmam bir saniyem aldı. Ve zaten ben bu kadar yüksek level'da bildiğiniz üzere level atlamak zor ve hala geliyor bu arada. Level aşırı yavaş. Şöyle hemen gördüğünüz üzere şöyle etrafımızda oynuyorlar XP'ler. Her neyse arkadaşlar sistemimiz bu kadar. Farmımız bu kadar. Arkada düştü hepsi gitti. Bu kadar arkadaşlar. Sinematikten bunu izlediniz. Sinematikle beraber mi sesim geldi? Cidden bilmiyorum. Onun montajdaki halim bilecek. Şu an ben bilmiyorum. Bu bölümde başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu bölüm yapabileceğimiz şöyle bir şey var. Umarım videoyu fazla uzatmamışımdır. Uzatmışsam da yapacak bir şey yok. Güneş batıyor değil mi? Aynen batıyor. Hazır güneş batıyorken de şuradan ben bayağı bir pusula almıştım birkaç bölüm önce. Harita yapacağım. Harita yapacağım. Evet, pusula nerede? Pusulayı bulamıyor. Ha burada. Tamam. Şöyle bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Diyecektim. Böyle mi oluyordu?
Yok, böyle oluyordu ve arasına bunu koyunca boş harita oluyor. Şimdi biz bu haritayı, boş haritayı büyüteceğiz. Şöyle hemen gelip öncelikle bir sağ tıklamamız lazım. Merkez noktamız bizim neresiydi köyümüzün? Aslında tam olarak merkez noktasını bulurken şöyle bir şey yapabilirim. Köyümüzün merkezi normalde tam olarak şurası falan oluyor. Şöyle hemen ağacın üstüne konabilirsem. Şimdi köyümüzü ben buralara doğru genişletmek istiyorum. Burası çünkü bizim arka taraflarımız. Burası çok boş kaldı. Burayı ben genişleteceğim dediğim gibi. Tam ortası burası seçersem eğer. Burada farmımız var. Burada evimiz var. Ama evin tam ortasında olması istiyorum. Çünkü ben bu evi ortası yapacağım ya. Aynen. Haritanın tam ortası evimiz olsun. Şöyle hemen geleceğim buraya ve boş haritaya sağ tıklayacağım. Tam olarak evin ortasında. Ve aynen. Ha, niye böyle oldu ya? He, chunk olarak alıyordu, doğru. Şimdi bunu genişleteceğim ben zaten. Şöyle hemen genişleteyim. Şu haritacı masasına şöyle böyle koyduk. Yok, böyle iki tane oluyor. Aradığım performans bu. Performans krem. Onu biliyor musunuz bu arada? Ben mikrofon çok ağzımda. Muhtemelen kulaklarınız sağır oldu. Çok özür dilerim. Şöyle sanırım 4 tane yapsam yeterli olacak. Ben 8 tane yapayım. Yine de yedekte kalsın. Şöyle hemen alayım tabelamızı. Var zaten elimizde. Çit alayım. Çit çit çit. Şimdi nereye yapacağım diye soracak olursanız aslında evin altına koyasım var ya. Evin altına koyacağım arkadaşlar. Vazgeçtim ben. Evin altına şu şekilde koyacağım. Şurayı komple kıralım. Şöyle hemen gel bakayım sen de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Bir tane kaldı. Hemen yapalım onu da. Bu da videoları gereksiz uzatıyorum artık ama siz böyle istediniz yani. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. 1.16 diyor. Seni geç. Seni koyalım şöyle. Neresi? Sen arka tarafsın. Gel buraya. Seni o zaman buraya koyacağım. Yok, giriş bu taraftaysa seni o zaman şuraya koyacağım. Sen ne tarafsın? Sen şu an anlamadım seni. Sonrası için bakacağım. Şimdi sen zaten full açıksın da ben açacağım. Hemen gideyim bunları tek tek açayım ben. Bunların hepsi toplayayım, ben buraya geleyim en iyisi. Yoksa bu iş çığırından çıkacak. 19. dakikadayız. Ben burayı yapayım. Haritanın bitmiş haliyle geri geleyim. Arkadaşlar şöyle ki ben o plandan vazgeçtim. Gördüğünüz üzere yeri komple yapmak istiyorum. Yani buralara da belki taşırım ama şu an emin değilim oralar konusunda. Ama şurayı full yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir bölümünü çıkardım. Kaldı geriye son bir bölümü. Ondan sonra bitecek. Evet, bayağıdır bunun için uğraşıyorum. Ve elimde 3 tane şey kaldı boş harita. Başka şeyim yok şu anlık. O yüzden gidip biraz daha alacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Ama son birkaç tane kalmış. Yani onları da beraber yapalım ki nasıl yaptığımı görmenizi istedim. Şöyle bir yatayım. Evet, şimdi hemen aşağıdan gidip pusulamızı alalım. Şöyle pusula. Arkadaşlar bu arada ben bayağıdır uğraşıyorum. Size saniyeler içinde gibi gelecek. Çünkü direkt fışk yapacağız, atlayacağız. Maalesef ben tahminimce en az bir saattir uğraşıyorum. Şu an saat kaç? Şu an saat 19:37. Aynen 19:37. Ben bayağıdır uğraşıyorum. Artık elim Birbirini görmüyor cidden, bir saat olmuştur belki. Harita ölçeklendirerek yapmaya çalıştım. Orada bayağı karmaşıklıklar oluyor. Sonra böyle genişliğini falan ayarlayamadım. Zaten bayağıdır Survival oynamaya oynamaya, yani şey olarak oynamaya oynamaya. Arkadaşlarımla oynadıklarımda diyelim, onu düzelteyim şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapıyoruz. İlk önce mesela hangisindeyiz biz? Şöyle F'yi alalım. Bunda değiliz. Bunda mıyız? Bunda değil. Bundayız. Aynen. Buraya alıyoruz mesela arkadaşlar. Geliyoruz şuraya. Hangi tarafa doğru? Haritamızın canını daha yeni tahmin ettim. Bu tarafa doğru mu? Değil. O zaman bu tarafa doğru olan ikini alıyoruz. Hatta şurada köy vardı. O köye göre ayarlarsam daha iyi olacak. Yani şuradan. Şu şekilde köye doğru gidiyorum arkadaşlar. Sonra bu köyün devamı olacak şekilde ortaya geliyorum. Gördüğünüz üzere şimdi çıkmam gerekiyor. Ve şuradan haritaya sağ tıklıyorum. Tam olarak bu noktada. Ondan sonra şuradan devam ediyorum. Girmek istiyorum artık. Son 3 tanemiz kaldı. Bunun nereye geldiğini çözemedim bir türlü. Değişik yani, anlamadım. Buraya gelmiyor, buraya gelmiyor. Nereye geliyor diye düşünecek olursam. Bunun buraya gelebilir mi? Bakayım. Aslında gelebilir gibi. Sanırım bu bunun devamı ama nasıl burada bilmiyorum. Bunun devamı. Yok, bir dakika. Neyin devamısın la sen? Şu an kafam bayağı bir karıştı. Bunu o yüzden buradan emekliye ayırıyoruz. Siz ikiniz emeklisiniz baba. Siz gelin şöyle. Şöyle aynen siz burada durun. Şimdi şu şekilde eksiklerimizi biz tamamlayacağız. O yüzden şunu alıyorum. Bunun tam altından çizgiyi çekiyorum. Sonra bunu alıyorum. Tam üstünden çektikten sonra şu an kafam çok karıştı. Ben bunu yapayım geleyim. Bakın mesela bakın. Gördüğünüz üzere az önce açmıştık ya arkadaşlar. Açtığımız harita biraz elinizde kalmazsa sıfırlanıyor. Buna çok dikkat edin. Yani illa bir kere açın arkadaşlar o haritayı, yoksa bug olup silinebiliyor. Hemen hepsini açabilsek çok güzel olacak. Şöyle bir gidelim. Bana editte yine çıktı. Yarına videomuz sanırım yok. Yarına videomuz var ama editlemedim ben onu. Yok, yarına videomuz komple yok. Aynen aynen. Şu an bu video yarının videosu. Yani cumartesi günü gelecek bu video. Şu an hiçbir şekilde bir videom yok. Bunu çekip üstüne bir de editleyeceğim falan. Gerçi sonunda Allah'tan şey yaptım ben. Bunu videoları saat 5.30'a ayarladım. 5.30'a kadar ben bunu rahatlıkla yüklerim diye düşünüyorum. Eğer elektrik kesintisi yaşamazsam diyorum. Şimdiden şuraya hemen koyalım. Bunu da hemen buraya koyalım. Hadi ama. Hadi ama artık yeter. Şaka yapıyorsun sen cidden, bu mu? Ne, ben neyle uğraşıyorum, ben niye bu işe girdim ki ya? Bir dakika lan. Heh, tamam. Ve son. Bitti mi? Bitti. Gördüğünüz üzere bitti arkadaşlar. Evet, burayı açmamışım. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Neyse burası. Şu an bitti arkadaşlar. Yani haritam. Gördüğünüz üzere burada evim var. Burada bunun devamını yaparım ben daha sonra üşenmezsem. Burada evim var. Burada gördüğünüz üzere yedek köyümüz var bizim. Buradan köylü getireceğiz daha. Burada demir farmımız var. Burada ağaçlarımız var. Ağaçlar yamuk bu arada. Gördüğünüz üzere. Şurada bir tane tarla var. Şurada bir tane çirkin ev var. Şurada videoyu izlemeyin dediğim ev var. Balıkçı var. Burada ağaçlarımız var. Burada farmlarımız var. Büyü yerimiz var. Yani gayet iyi. Evet, bu bölümün bu şekilde sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.